Demokratik taleplerini kendi ihtiyaçları doğrultusunda sonuna kadar kullanıyordu. Bartın İmam Hatip Lisesi de o dönemde açılan okullardan biri. Bartınlıların ısrarlı talebi karşısında okul hemencecik açılıvermiş.
İmam Hatip Okulumuz 1977 senesinde okullar açıldıktan 2 ay sonra emri geldi. Okulumuzun açılması için emir gelince binamız yok idi. Bina aramaya başladık. O zaman Zonguldak Valisi Nevzat Ayaz'dı. Nevzat Ayaz'ı yolda karşıladık. Nevzat Ayaz'la beraber Bartın'da bina aradık. Bartın Lisesi'ne baktık, olmadı. Çeşitli yerlere baktık. Bartın Ortayer Köprüsü'nün yakınında büyük bir baraka vardı. Bartın 1998 depreminden sonra yapılmış spor saha alanı gibi yapılmış bir baraka büyüyecek. O barakayı Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan bize verdiler.
Okul açıldıktan sonra Bartınlılar bu kez okula bina yapmak için kolları sıvamışlar.
Okulumuzun arsası için Hacı Mahmut Genç abimiz rahmetli oldu. Bize 4 kilometre yerde bir yer tarif etti. Geldik baktık uzak dedi. Sonra bir yer daha tarif etti. Yahu beni şu dertten kurtarın. Ben defterimin kapanmaması için gayret ediyorum. Bak benim türbenin yanında bir yerim de var. Onu da alın diye bize böyle zorlayaraktan bugünkü okulun yerine 5 dönümlük yeri bize bağış yaptı.
Rize tarafından bir arkadaş müteahhitliğini almış, dozeri var. Hacım dedi, ilk dedi buranın temelini atmak, kazmak bana nasip olsun dedi. Şişman bir adamcağızdı. Getirdi dozerini. O bizim bu yamaç yeri kendi dozeriyle güzel temelini açtı.
Bizim burada Evitler Dağı olduğu tahmin edilen bir yatır var. Oraya hizmet yapan bir ihtiyar kadıncağız orada hizmet yapar gelenlere. Onlar da ona bahşiş verirler. 1 lira, 2 lira, 3 lira, 5 lira o zamanın parasıyla. Bunca çıkısında bu paraları biriktirir. Gelir bize şu okulumuza yardım olsun diye verir. Göz yaşartıcı bir manzara.
Bartınlılar İmam Hatip Lisesi'ni öyle benimsemişler ki 1997 yılında nüfusu 30 bin civarında olan şehirde İmam Hatip'te okuyan öğrenci sayısı 3500'ü bulmuş.